Bir orta daha içeri doğru. Salibur. Mevlüt'e doğru. Mevlüt. Mevlüt. Salibur. Sobiech. FIFA yirmi bir kariyer Karagümrük bölüm dörtten herkese merhabalar arkadaşlar. Geçen bölümde e, Kasımpaşa ve Denizlispor'u yenmiştik. Yeni Malatya berabere kalmıştık. Şimdi bu, e, bu bölümde ise Göztepe, Antalya ve Erzurumspor'la oynayacağız. Evet, şimdi Karagümrük Göztepe maçına geçelim arkadaşlar. Burada şimdi kondisyon, e, kondisyonlarımızda sıkıntı var. Evet. Şimdi Endao'nun yerine Sivelek bir girsin. Şeşo'nun yerine Jimmy Durmaz. Biglia'nın yerine de Kartal değil de bir dakika buraya. Şu Jorge'yi bir denemek istiyorum ben arkadaşlar. Jorge. Biglia'nın yerine girsin. İkinci yarıda Endia'nın yerine yorulunca onu alırız. Liçacı stoperi alıp sağ kanada da Altınay'ı alalım. Evet. Bu şekilde girelim bakalım oyuna.
Sí, era un ambiente que hoy me parece insuperable en el planeta fútbol.
Evet, Karagümrük Göztepe maçı başladı arkadaşlar.
Tenemos un partidazo que promete.
Jimmy Durmaz, Mevlüt Erdinç.
Soy Fernando Paloma. Llega cortando bien y recupera.
Çok güzel kaptık topu. Şimdi Jimmy Durmaz.
Esa pelota es buena, cuidado. Y seguramente lo va a hacer.
Jimmy'den Mevlüt ve bir sıfır. Offside mı?
¡Gol!
Attık golü.
Me parece que hemos visto el primero del partido.
Mevlüt'le attık golü arkadaşlar yine. Mevlüt Erdinç. Çok güzel, çok güzel başladık.
Señores, la repetición de este balón metido en profundidad con un peligro que donde se empieza a armar la gran jugada.
Burada arkası dönük güzel attı.
Se escapó, se fue solo al ataque, Mario, y en la contra termina festejando.
Jimmy Durmaz herhalde o. sekizinci golü Mevlüt Erdinç'in. Gol kurallarını oynuyor ya.
Vaya pedazo de contragolpe, solito hizo todo y hasta lo definió.
Entretenido hasta ahora, uno a cero estamos.
Offside mi oldu orada? Yok, biz faul yapmışız. Ramazan Sivelek.
Ahí está, ahí está, lo puede poner adelante.
Şöyle Mevlüt'e doğru. Olmadı be.
Formidable lo que ha hecho este defensor tapando el centro.
Yerden orta çektim Mevlüt'e ama atamadık.
Se viene el tiro de esquina al área.
Mevlüt'e doğru Mevlüt.
¿Y este chico a dónde le quiso pegar?
Bizden mi acaba yoksa?
Pregunto nada más.
Evet. Avut atmışız.
El poder ofensivo y el manejo de la pelota.
Jimmy. Jimmy'den Salibur.
Atento que desde ahí le puede pegar. Esa pelota cruza el área y lleva fuego.
Jimmy'den Mevlüt'e doğru atabilecek mi?
¡Qué buen servicio! Lo deja de cara a gol.
Mevlüt! Mevlüt ve iki bir. Mevlüt Erdinç.
Llega la ventaja, tendrán con esto la tranquilidad.
Helal be oğlum sana be.
Es una pregunta difícil.
Makine ya mübarek.
Puede estar tranquilo, pero no se tiene que conformar con este resultado. Yo creo que el arquero podía haber hecho mucho más en esta jugada, ¿eh? Eh, estaba muy cerquita del palo donde estaba él. La pelota.
Quedar mucho este partido, le suman un minuto apenas.
Salih buradan Jorgiye, Badu,
Badou Ndiaye.
Balkovic, Ramazan, Mevlüt'e doğru.
Si quiere que lo cruce, si quiere que lo cruce.
Ah be, orada Mevlüt'ten yeniden verebilseydik Ramazan'a.
Ahí la tiene de nuevo, están en su propia área.
Atabilirdi orada belki Ramazan.
Linda primera parte que hemos visto, a descansar ahora al terminar los...
Evet, ilk yarı bitti. Evet, ikinci yarıda Badu'nun yerine Big Day'i aldım.
Todo preparado, todo listo.
Yorulmuştum.
Arrancamos la segunda parte.
Filipic.
La figura del partido.
Ortası bu sefer bulmadı tabi.
Está claro que va a ir por el tercer gol, ¿eh? Lleva dos, está jugando muy bien y encima el equipo está ganando.
Biglia. Biglia'dan Sivelek'e doğru.
Ahí se va a la espalda de la defensa, va a llegar al arco.
Ramazan Sivelek.
Esto puede terminar en gol.
Ah be, Mevlüt'e gelmedi orada.
¿Será que se viene el gol ahora? ¡Buen disparo!
Ahora te voy a dar una sorpresa, Fernando.
Helal be Viviano be.
Me pasó a mí, ¿eh? Cuando yo le pegaba así, el técnico me sacaba enseguida.
Y ahí se viene el tiro de esquina a la caldera.
Jimmy. Kaç oğlum Balkovic.
Vamos a ver si mete un servicio lleno de veneno.
Mevlüt'e doğru. Mevlüt.
Esa pelota que lleva desvío era buena.
Mevlüt. Ah be oğlum, önünde kal...
Fíjate, Fernando, este jugador se parece muchísimo a vos.
Ne oldu orada? Faul mü, offside mı?
Intenta hacer tantas cosas que a veces no sale todo.
Biz de bakalım yorulan oyuncumuz falan var mı? Biglia da gitmiş gibi ama. Şimdi şuraya bir Şeşu'yu alalım. Başka da kimi alacağız ki? Bu şekilde devam ki aslında. Yapacak bir şey yok şu anlık.
A ver si este cambio es lo que necesitan y resulta para pasar adelante.
Jorgiye.
Atif Chachewe. Eric Lijay. Qué bien cómo llega a meter esa pelota.
İçeriden Mevlüt Erdinç.
Y ahí le pega la pelota.
Jorgiye Megri.
Es una sensacional tapada.
Şimdi şöyle Rocco'ya doğru bir orta çekelim.
El córner que llega al área.
Mevlüt'e doğru gitti.
Enzo Andía.
Buradan Biglia.
Lucas Biglia. ¡Qué balón metió!
Mevlüt ve üç üç bir.
¿Querían más? Ahí lo tienen. Tres goles formidables para este talentoso jugador.
Mevlüt Erdinç. Helal be oğlum be Mevlüt.
Hat-trick yaptı herhalde Mevlüt ya.
Y sí, señores, no podemos negar, el gol es magnífico, pero no solamente por eso, sino que representa el tercero de este jugador.
üç golde Mevlüt attı herhalde.
Hay que aplaudirlo, señores.
Süper Lig on gol. Hey maşallah.
Y por ahora el marcador tres a uno. Quedan diez minutos por jugar. ¿Escucharon? diez minutos.
Şimdi Rocco da yorulmuş. Şurada aslında Biglia'yı da mı değiştirsek diye düşünüyorum da. Şöyle defansımızı bir değiştirelim de Zulkonovic girsin abi oraya Rocco'nun yerine.
Hay cambio. Cómo toca este equipo.
Orada bir türlü vermedik topu, helal.
Se ve que han pasado una muy buena noche.
Lan lan Mevlüt.
Lucas Biglia.
Biglia'dan Şeşo.
Ahí se viene si se anima no clava.
Şeşo'dan Jorgi'ye. Salibur'a doğru.
Ahí lo encontró bien metido entre líneas.
Salibur.
Atento que se viene una ocasión.
Ah be oğlum be, sana yakıştı mı be o Salibur?
Pelota que se va lejos hacia la tribuna. Está todo listo, agregado el compromiso.
Se va a hacer.
Mevlüt.
¡Ojo con la que tiene ahora, ojo!
Mevlüt. Ah be.
Con esta es la actitud que quieren jugar todo el partido. Arriba en la pizarra y quieren más.
Yazıyordu bunda valla. Oyuncularımız çok yoruldu yani. İnşallah üç dört gün sonra bir maç yoktur.
Se acabó el partido, el equipo local se lleva la victoria.
Bueno, señores, aunque parece que el resultado fuera muy, muy apretado, este equipo fue totalmente superior al otro.
Çok güzel, çok güzel. üç bir. Tabi hat-trick'i yapmış Mevlüt Erdinç. Helal be oğlum sana be. Evet. E, üç bir aldık maçı. on şut çekmişiz. altısı kaleyi bulmuş. Onlar altı şut çekmiş. dördü bulmuş. Biz yüzde altmış iki topa sahipmişiz. Maşallah maşallah. Çok güzel. Burada şut isabetimiz yüzde altmış. Onların yüzde altmış altı. Bizim pas isabetimiz yüzde seksen sekiz. Göztepe'nin yüzde seksen iki. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bakalım oyuncu reytingleri ne durumda. Evet, Mevlüt Erdinç on arkadaşlar. Yani maçın yıldızı Mevlüt Erdinç. Ondan sonra göze çarpan Jorgi'ye güzel oynamış sekiz nokta iki. Gerçekten pasları falan da güzeldi. Jimmy Durmaz da sekiz nokta bir almış. Biglia yedi nokta üç iyi. Gençler Birliği üç bir yenmiş. Denizli üç bir. Başakşehir herhalde yenildi mi Fenerbahçe? Evet, Antalyaspor'la oynayacağız arkadaşlar. Deplasmanda olacağız. Şu an ee, beşinci sıradaymışız on yedi puanla. Bakalım. Antalya'yı da alırsak güzel olur. Kondisyonlarımız, evet, Mevlüt Erdinç birazcık yorgun. Ama iyi, kondisyonumuz iyi şu an. Başlayalım maça.
Este gran duelo de titanes. Bajo los reflectores de este maravilloso escenario les damos la bienvenida a una velada de fútbol especial.
Evet, defansımız kötüymüş arkadaşlar. Buradan da gördüğümüz gibi.
Mario Alberto Kempes, goleador del Mundial de setenta y ocho, Fernando Palomo, un placer darles la bienvenida.
Çok gol yiyoruz.
La Superliga ha llegado con todo en esta jornada.
Podolski'den şimdi Gürler'e doğru. Gürler.
Se enredaron los del fondo.
Badu.
No hay manera que le quiten la pelota. Acá con este lo ganan.
Podolski.
Llega bien para tapar.
Çektirmememiz lazım. Helal. Helal.
¿La podrá meter por ahí?
Hamilton. Veysel.
El arquero y una actuación brillante.
Orada güzel döndü vurdu. Yani helal olsun Viviano. Güzel çıkarttın orada.
El córner lo juegan en corto.
Hamilton. Endao. Yap oğlum presini, al onlardan topu.
Atif Chachue.
Şeşu.
Con la pelota Biglia.
Tekrardan Biglia.
Ahí se viene, la va a tener.
Salibur. Biglia.
Preciso el balón atrás.
Şimdi Mevlüt.
Atento, acá se puede armar.
Ah be, geçemedik Mevlüt.
Esa pelota se ha ido cerca.
Geçemedik derken orada o aldı biz vurduk derken şutu çekti yine Mevlüt. Az farkla be.
Ahí la lleva bien atadita la pelota. Y lo va a clavar. ¡Gol!
O nasıl bir goldü? O kaleci ne yapıyorsun ya? Viviano niye topu izliyorsun be yavrum?
Es el gol que abre el marcador, señores. Ya hay uno en el tablero.
Yani burada bu golü nasıl yiyoruz biz ya?
Ha quedado bonito el gol, Marito.
Allah rızası için ya.
Qué buena bocha que metió este jugador, Marito. Es un crack para esto.
Lan oğlum topu uçsana, bir şey yapsana ya.
Hay que tener mucha habilidad porque de tan corta distancia y encima levantando la cabeza antes de pegarle, muy pocos lo saben hacer.
Ulan Viviano ya.
Gol, Marito.
Şimdi Endao'dan Badu.
Formidable el remate.
El córner ya era medio gol, faltaba el resto y el compañero lo hizo.
O nasıl bir goldü ya? Ona şimdi kafam takıldı. Yani öyle de gol yeme, yemezsin ya Viviano.
Eric Lijay. Enzo Andía. Atif Chachue.
Şimdi Mevlüt.
Enorme opción que se le presenta. ¿La va a aprovechar?
Mevlüt. Kaleci.
Bien, arquero, pero sigue en juego.
Lan kaleci.
Otra vez están en posesión de la pelota y el público quiere más goles.
El árbitro que dice que hasta acá llega.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Mevlüt o karşı karşıyayı kaçırmayacaktı arkadaşlar.
Ahí se viene, ya ha comenzado el segundo tiempo.
Onu atsaydık şu an bir birdi.
Esperemos, Fernando, o espero yo que este segundo tiempo sea totalmente diferente.
Şimdi Badu, Endao.
Bien filtrado el pase por ahí.
Şimdi Endao.
Esto puede terminar en gol.
Ah be.
Así resuelve el tema mandando la pelota al córner.
Gel bakayım. Salibur mu? Kim o?
Deciden jugar en corto el córner.
Salibur. At oğlum Mevlüt'e. Mevlüt'ten.
Hay peligro en el pase, ojo. Aciertan señalando el fuera de juego.
Offside. Şöyle bir çift forvete doğru bir geçelim.
Ha sido un golazo.
Oğlum be. Ulan pasları geçiremiyoruz bir türlü ya.
¡Qué linda bocha! Maneja la pelota y se acerca al arco rival. Y ahí le pega la pelota.
Attılar. İki yaptılar.
¡Gol! ¿Qué me contás, Marito? Dos goles de ventaja ya.
Yo creo que no sé si es merecido, pero los goles son
Burada bir ultra ofansife doğru bir geçelim artık. Yani o golden sonra bir yıkıldık ya. Nasıl bir goldü?
lo que marcan la diferencia.
Se viene un jugador de recambio a la cancha. Con esto quieren levantar el marcador.
Mevlüt.
Muy buen balón a la espalda de la defensa.
Hadi Salibur.
También pintaba y terminó en la nada. Ya entramos en el último cuarto de hora de partido.
Orada hemen kaptı. İlk de vursaydık belki bir şeyler olurdu ya.
Equipo. Atentos que ahí nomás cae la pelota.
Gürler.
¡Ojo con la que tiene ahora, ojo!
Helal be Rocco be. Liçaj. Salibur'dan şimdi Biglia.
Lucas Biglia. Otra buena pelota, este chico está iluminado.
Enda'ya doğru Mevlüt hadi. Güzel güzel güzel.
Ahí tiene la pelota atadita, puede ser una buena. ¿Lograrán achicar diferencia?
Mevlüt Durmaz ve gol.
¡Gol!
Jimmy Durmaz. Helal oğlum helal.
Pasa el tiempo, pero ahora la diferencia es menor, manito.
Hadi.
No sé si el rival aguantará el resultado o se logrará la hazaña.
Getir topu getir bakalım. Bari beraberlik için şansımız var şu an.
El partido por ahora, dos a uno. Ya van treinta y ocho minutos de la segunda parte.
Bastırma oğlum, bastır oğlum. Çıkartma buradan, çıkartma buradan.
Últimos minutos del partido, ojo. A este equipo le está gustando demasiado mover el balón de un lado a otro.
Helal helal.
Va la pelota larga y parece que va a llegar.
Yeniden Enda'ya doğru. Ah be.
Parecía bueno hasta que llegó la defensa.
Kapın oğlum şu topu.
Vaya momento que vive el estadio, Mario. Las gradas no paran de saltar. Lo que le queda al encuentro se puede traducir todavía en mucha ilusión para los hinchas locales.
Helal Zulkonovic.
Este partido lo pueden sacar adelante.
Durmaz.
Y vaya, se lo puede sacar adelante porque realmente el equipo se ha crecido, ha pasado de ser dominado a dominador y por eso la gente está como está. Explota el estadio.
Lucas Biglia.
Yeni Salibur.
¡Buen disparo!
Sobiech ve iki iki.
¡Gol! ¡Es el empate!
Sobiech.
¡Lo lograron! ¡Sí, señor!
Sobiech. Helal bu oğlum sana be. Girdi ikinci yarı attı golü valla.
Bueno, mientras vemos otra vez la repetición, Fernando, me Me parece que este partido nos da para hacer bastantes preguntas, ¿eh?
Helal be.
Esto ya está definido. ¿Habrá un ganador hoy?
Topu hızlı bir şekilde kapabilirsek belki üçü
Yo no sé. La verdad, hay que esperar hasta el final.
Ya conocíamos los problemas que sufría la visita.
çok zor ama evet, bitti maç zaten.
Esos problemas, Marito, parece pueden empezar a ser cosa del pasado después de este punto.
Yine iyi yani iki iki, iki sıfırdan iki ikiye çevirdik.
Ojalá que este punto que hayan sacado...
Ultra ofansif taktiğe geçtikten sonra iyi çevirdik yani. Evet, burada oyuncu reytinglerine baktığımızda Sobiech sekiz nokta sıfır almış. Güzel. Mevlüt yedi nokta iki almış. Jimmy yedi nokta dört almış. O ilk golü Jimmy atmıştı. Sobiech'te de güzel attık. Salibur altı nokta altı oynamış yani. Asist de yaptı aslında. Kötü vermişler Salibur'a da. Gerçi maçta da hiç görmedik yani Salibur o kadar fazla. Evet, şimdi istatistiklere geçelim arkadaşlar. Evet, dört şut onlar çekmiş. dört şut biz. Kaleyi bulan onlar da dört, biz de üç. Topa sahip onlar daha çok topa sahipmiş. Şut isabeti onlar da yüzde yüz, biz de yüzde yetmiş beş. Pas isabetinde de bizi geçmişler yüzde doksana, yüzde seksen dokuz. Yani biz o ultra ofansif taktikten sonra gol attık iki tane. Onlar tabii maçın geneline bulur, maçın geneline vurduğumuzda onlar daha iyiydi. Şimdi ana menüye dönelim arkadaşlar. Erzurum maçına geçelim. Kendi sahamızda yapacağız. Bu maça geçelim bakalım. Şimdi Bigli'ye birazcık yorgun. Endao ve Mevlüt Erdinç yine biraz yorgun. Evet, böyle başlayalım. İkinci yarıda yorulanları değiştireceğiz tabii. Onlar da kondisyon. Hepsi iyi, güzel. Evet, bu maçı yenmemiz lazım arkadaşlar.
Bello día para jugar al fútbol en este escenario, con tiempo espléndido y una condición ideal para este partido.
Berabere kaldık yine. Antalya ile berabere kaldık.
Fernando Palomo en esta cabina junto a mi amigazo de toda la vida, Mario Alberto Kempes.
O maç yani yenilebilirdik.
La acción nos llega hoy correspondiente a la Superliga de Turquía.
Son dakikalar iyi toparlamıştık o maç ama bu maçı almamız lazım. Hadi bakalım.
Esto es especial.
Como siempre, un placer de estar acá, Fernando.
Şimdi Mevlüt,
Estamos interesados en que este partido ya dé comienzo.
Badu,
Dos equipos que gustan dar espectáculo y ya veremos si están a la altura de eso.
şimdi yeniden Mevlüt, Atıf. Şimdi yeniden Mevlüt, Mevlüt ve bir sıfır.
Puede venir el de la ventaja. ¡Gol!
Mevlüt Erdinç.
Ni un cuarto de hora en el partido y ya tenemos gol.
Güzel güzel. bir sıfırla başladık.
Empezar el partido así tiene dos caminos.
Güzel.
O se queda como estamos o vemos muchos goles. Señores, vamos a ver la repetición de una serie de pases que le armaron con toda la paciencia.
Evet, spikerin sesini kestik arkadaşlar.
Escapó solo Mario con las múltiples decisiones que pudo tomar, eligió la mejor.
Biraz sesini azalttım. Çok çıkıyordu çünkü.
Tomó la mejor decisión. Ahora yo no me explico. Y ahora es el que más disfruta.
O nasıl geçti bizi ya? Allah Allah.
¡Se no entró!
Espectacular.
Pondremos nuestras miradas en él.
Balkovic'e döndü. Balkovic'ten Mevlüt'e doğru.
Esperemos que esté a la altura de la expectativa.
La verdad es que viene anotando goles como él quiere, ¿eh?
Mevlüt'le kaptırdık tabi orada. Kap oğlum oradan.
Y me parece que si sostiene este ritmo...
Helal lan Zulkonovic.
El pase, hay que estar más
Kötü attık orada çıkarken pası da inşallah yemeyiz bu hatalarımız yüzünden.
Hace bien ahí para despachar.
Helal be Rocco. Badu. Güzel oğlum.
Ahí tienen una buena oportunidad de contra.
Biglia. Lucas Biglia.
Y ahí busca este equipo darle continuidad a la transición.
Şimdi Mevlüt kaçıyor. Mevlüt'e doğru. Mevlüt. Mevlüt ve iki sıfır.
Y apenas llega la pelota. Fue una jugada rapidísima que justamente termina en gol.
Mevlüt. on iki yaptı golünü.
Ahí tenemos, señores, la repetición de un balón metido en profundidad para el juvenil.
Orada yıkılmadı. Yani kapıştı. İkili mücadeleyi kazandı. Golünü attı vallahi orada Mevlüt.
Se escapó, se fue solo al ataque, Mari en la contra.
Evet. on ikinci golünü de kaydetti.
Termina festejando.
Vaya pedazo de contragolpe, solito hizo todo y hasta lo definió.
Bakalım maçın sonunda bakarız. Gol krallığında nerede Mevlüt Erdinç?
Y con esto la pizarra dos a cero.
Herhalde geçen bölüm Falcao dokuz muydu on muydu neydi?
Transporta el balón.
Hadi oğlum.
Y ahí se viene, tiene una chance.
Vallahi yaptık yine hat-trick.
No hay forma para detenerlo.
Helal be Mevlüt be.
Tres goles, tiembla el rival cuando este genio toca la pelota.
üç sıfır. Erzurum'u paramparça ettik.
Ahí tenemos, señores, el peligro que deviene de un balón bien puesto.
Helal be Mevlüt be. Yine hat-trick yaptı vallahi.
Habilidad atlética pura puesta en función del fútbol, Mario, en esa larga carrera.
Çiliek.
Hace bastante peligroso.
Ricardo. Helal be Rocco be.
Se quedó con el balón.
Vallahi var ya. Rocco orada yiyip bitiriyor forvet oyuncularını.
Apenas un minuto de tiempo añadido.
Şimdi Şeşu.
Muy buen balón a la espalda de la defensa.
Endao.
Calentamos la garganta, empezamos.
Endao'dan Badu. Şimdi Şeşu döndü, vurdu ve gol. Atıf Şeşu. dört sıfır. İkinci yarıya girmeden bir daha Atıf attı.
Podemos ver repetida la jugada de dónde viene el pase. Ah, bueno, qué bien que la agarró. No fue fuerte, ¿eh?
Helal be oğlum be.
Fue muy bien colocado.
Güzel döndü, güzel vurdu vallahi.
Una precisión justa para una distancia que le permitió pegarle.
Evet şöyle bakıyorum da arkadaşlar Mevlüt bayağı bir yorgun. Onun yerine bir Sobiech'i alalım. Zaten hat-trick'ini de yaptı. Ee, Biglia'nın yerine de Jorge'yi alayım ben buraya. Şimdilik bu şekilde devam edelim.
Ahí se viene, ya come la pelota. ¡Remate! Viene el portero para sacar.
Yemeyelim be gol. Şimdi uzun bir top. Badu yükseldi, vurdu.
Una historia la que contamos antes y otra la que está contando el partido.
Atıf Şeşu. Sobiech.
Iba a ser parejo, iba a ser parejo.
Şimdi sol kanada doğru Endao. içeri doğru Badu ve Sobiech girdiğini gördüm.
Y eso que estuvimos hablando de una paridad bastante.
Badu'ya doğru. Şimdi Sobiech'e döndü.
Este juega parece marca.
Sobiech.
Atento, muchachos, que ahí le va la bocha.
Çok kötü vurdu. Sobiech.
Y está todo listo para que se realice el cambio.
Orada kötü vurdu Sobiech. Orada birazcık bekletip vursaydık daha etkili bir vuruş yapabilirdi aslında. Endao, Badu, Atıf Şeşu.
Badou Ndiaye.
Atıf Şeşu'dan Jorginho.
Ambicioso el traslado para meter ese balón entre líneas.
Ondan bir Salibur. Salibur. Tekrardan Salibur. Sobiech'e doğru.
Ojo con este pase y ahora.
Yine Jorgi'ye.
Hace bien cortando la jugada. Esa fue buena.
Ah be, orada veremedik be. Ulan ortalık karıştı yine. Balkovic. Endao.
Badou Ndiaye.
Jorgi'ye.
Con lo mal parada que está esta defensa, cualquier contragolpe es casi gol.
Şimdiki Salibur. Liçaj. Yeniden Sobiech lan, vuramadık.
Esa pelota que lleva desvío era buena.
Bir türlü atamadık Sobiech'le.
Fíjate, Fernando, este jugador se parece muchísimo a vos. Intenta hacer tantas cosas y a veces no sale todo.
Badu. Donald güzel aldı. Sokko'ya doğru taç.
Para que se vengan unas modificaciones.
Sí, hay cambios necesarios en un equipo y no tiene
Biz de şöyle bir bakalım. Endao'yu değiştirelim arkadaşlar. Ramazan bir girsin. Ramazan Sivelek.
que ser ni por lesión, ni por...
Ramazan Sivelek.
Atento que desde ahí le puede pegar.
Sobiech. Şimdi döndü Jorgi'ye doğru.
¡Qué pase puede ser!
Jorgi'ye.
Calentamos la garganta, empezamos a gritar a ver qué pasa.
Sobiech'e doğru. Sobiech vurdu ve gol. beş sıfır.
¡Gol!
Karagümrük beş sıfır Erzurumspor'u önde şu an.
Pelota que fue imposible para el portero, demasiado pegada al piso. Ahora, Mario, ya la diferencia es muy grande.
Ya es imposible ni siquiera igualar.
Helal be oğlum be. Sen de attın ya Sobiech. Güzel oldu.
Sorprendente que ante semejante repaso hayan dejado que el partido llegue a su final.
Evet, beş sıfır güzel. Çok güzel yani. En iyi maçımız diyebiliriz bunu ya.
Me sorprende de verdad.
O zorlu Antalya maçından sonra bu maç çok kolay geldi bize ya arkadaşlar.
Perdieron el balón, ahora tendrán que ir a buscarlo.
Özellikle defansımız da çok taş gibi yani. Maşallah.
Bien parado, enorme anticipación.
Geçirmedik. Kimseyi geçirmedik vallahi orada. Sobiech. Şeşu.
Badou Ndiaye.
Şimdi Ramazan Sivelek'e doğru.
Muy buen balón a la espalda de la defensa.
Ramazan.
Ahí filtra la pelota.
Ramazan Şeşu olmadı.
Sin problemas el balón por el arquero.
Caminando, llego a esa pelota.
Balkovic. Sobiech.
Mano a mano con el arquero.
Sobiech vurdu.
Todos pensábamos que era gol, vaya atajadón.
Farnolle. Dakika seksen altı. Şimdi Sobiech'e doğru bir.
Tiro de esquina justo al corazón del área. Es buena la pelota, pero ahora cómo se saca de encima al rival.
Zulkonovic. Bir orta daha içeri doğru. Salibur.
El arquero escaló.
Üf.
Ha mejorado, ha despertado.
Sen ne yapıyorsun öyle Salibur ya?
Y al final de todo la pelota termina escapándose al córner.
Bu sefer birini çağıralım şöyle bir. Gel oğlum Salibur.
Ahí se buscan los dos en corto desde el córner.
Zulkonovic şöyle. Badu.
A ver en qué termina esto. Es buena la pelota atrás.
Jorge.
Corta bien esa pelota.
Ah be, atamadık orada. Pası güzel atsaydık. Geliyordu altıncı golde. Gol yemeyelim abi. Şu maçı gol yemeden bitirelim.
Se viene bien pegadito a la raya. El pitazo final que arranca una espléndida ovación de los locales.
Helal helal. Çok güzel. Erzurumspor karşısında beş sıfır yendik. Kendi sahamızda.
Señores, me parece que hay que felicitar al equipo, primeramente por el triunfo, por llevarse tres puntos de esta cancha.
Mevlüt yine hat-trick'ini yaptı. Evet, on şut çekmişiz. Onlar iki şut çekmiş. altı şutumuz kaleyi bulmuş. Onlardan da bir tane bulmuş. Topa sahip bizmişiz en fazla. yüzde elli beş oranıyla. Müdahalelerde altı dört. Şut isabetinde yüzde altmış bir, yüzde elli onlar. Pas isabetinde de yüzde seksen dokuz. Onlar yüzde seksen. Güzel, güzel. Şimdi oyuncu reytinglerine geçelim arkadaşlar. Evet, Mevlüt Erdinç on nokta sıfır. Atıf Şeşu on nokta. E hangisi bunların şeyi ya? Gerçi Şeşu'yu gösteriyordu ben buraya girerken. Oyuncu reytinglerinde e, resmini Şeşu'nun gösteriyordu. Demek ki o olmuş. Ama ben Mevlüt Erdinç'e verirdim yani e, oyumu. Maçın adamı olarak Mevlüt Erdinç'ti. Benim için. Güzel. Rocco bak, Zulkonovic yani gerçekten müdahaleleri çok iyiydi. Defansımız iyiydi bugün. Salibur bu aralar birazcık sönük kalıyor ya. İlk, ilk maçlarımızda bayağı golü vardı Salibur'un. Evet, şimdi ana menüye geçelim arkadaşlar. Evet, beşinci sıradayız yirmi bir puanla. birinci sırada Galatasaray var yirmi beş puanla. Aramızda dört puan fark var. on bir maç yapmışız. altı maç galibiyet, üç maç beraberlik, iki maçta mağlubiyet. Güzel, güzel. Güzel gidiyoruz. Pardon, Erzurum yirmi, Sivas yirmi birinci en sonuncu Sivas. Konya on dokuz, Kasımpaşa on sekiz. Evet, şimdi gol krallığına bakalım. Ey maşallah be, Mevlüt Erdinç'e bak ya, on üç golle birinci arkadaşlar. Falcao hemen arkasından geliyor on bir golle. on maç oynamış Falcao. Tabii Mevlüt on bir maç. Şimdi asist krallığına bakalım. Oo, Atıf Şeşu, Ndiaye ve Biglia var bizden. Atıf Şeşu yedi, Ndiaye beş, Kılınç Galatasaray'dan beş, Sosa Fenerbahçe'den üç. Güzel güzel. Güzel gidiyoruz. Evet, Fatih Karagümrük dördüncü bölüm bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.